İsmim İdris Güngör. Aynı zamanda Şeyhören Köyü muhtarıyım. Ben bu tarlayı yıllardır işlediğim için hep haşeri ottan, çöpten verim alamaz duruma geldik. Verim alamaz duruma geldiğimiz için tarlayı temizleme amaçlı çeltik yapmaya karar verdim. Çeltik yapmak için de suya tabii ki bölgemizde çok ihtiyaç olduğu kesin ve kesin. Sulama birlikleri ellerinden geleni yapıyorlar ama zebze memleketi olduğumuz için oluklarımız zebzeye dayanarak yapılmış. Şimdi millet bu oluklardan suyu görünce de çeltiğe dönünce zebze olayı bitti. Çeltiğe kalkınca su yetersiz kaldı. Bu yetersizliğin yüzünden şimdi ben bu tarlayı da mecbur yapmak zorundaydım. Düşündük, taşındık, ne yapalım ne yapalım karar verdik. Dedik ki bu oluklardan suyu buraya aktarma şansımız yok. Bayağı düşündüm, düşündüm. Bafra'da gezerken Sulama Birliği'ne uğradım. Sulama Birliği'ne uğrarken dedim Bekir Bey diye devlet su işlerinde çalışan müdürümüzü gördüm orada. Müdürümüz dedim böyle böyle bir durum var. Su sıkıntım var. Tarlaya dedim çeltik yapacağım, yapamıyorum. Dedi abi dedi biz dedi Balıkesir Gönen'e gittik. Sayın Vural Bey'le böyle böyle bir durumla karşılaştık. Bütün milletin yaptığını gözümüzde gördük. on dönüm yapan ikinci sene elli dönüm, elli dönüm yapan yüz dönüm yaptı diye bana anlattı durumu, olayı. Bana cazip geldi. Sudan tasarruf, yakıttan tasarruf. Müdürümün dediği yetmiş santime ben biraz korktum, altmış santime düşürdüm. Müdürüm hiç korkma dedi, arkanda ben varım dedi, yap yeter ki biz çok arkadaşlara teşvik ettik dedi. Ve onun peşine müracaatımızı ettik. Allah razı olsun devletimizden de Cumhurbaşkanımızdan da bize destekli tohum verdi. Destekli tohum verirken aklım hepten kanaat etti. Bütün köylüleri orada gördüm. Depiye adam yüz elli dönüm yer yapan var. İlk yapan otuz dönüm, elli dönüm yapanları gördüm. Görünce içim daha da rahatladı. Bu işe karar verdik, yaptık, ektik. Şu anda da çil bayağı bir iki üç santim kendini göstermeye başladı. E, sulamaya gelince de ufak çocuğu gönderiyorum, basıyor düğmeye. Tabii yer biraz on beş dönüm, dinamamız ufak olduğu için iki bölümden suluyorum bunu. iki saat, iki buçuk saat civarında suluyorum. İlk sulamayı biraz işin acemisi olduğumuz için aynı öbür pirinçlik tarlası gibi gölledim.
Bekir Bey'i aradım, dedim böyle böyle diye. Devlet Su İşlerimizin müdürünü. Dedim böyle böyle bir durum. Abi dedi hiç korkma, tarla nemli olsun bırak yeter. Ondan sonra da iki buçuk saate üç saat arasına düşürdük. Aradaki fark şu. Ben bu tarla, benim bu tarlanın önceki şekli kırmızı kelem lahanaydı. Kırmızı lahanayı bastım tızgarayı. Tızgaradan sonra da e, dokuzlu kazaya dediğimiz aletle çektim kazayağını. Kazayaktan sonra da dikvatör diye bir makinemiz var. Ondan düzelttim. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde getirdim. Yani bu şekildeki masraf bana beş yüz milyon liraya patlamadı. Ama öbür türlü ben buraya sürecektim. Sürdükten sonra lazere sokacaktım. Zaten ilk başta bu şekilde kaçtan büyük karım var? Kaçtan büyük karım var? on beş dönüm yere nereden baksan dört göl yapacağım. dört gölde bir dönüm yer kaybım olacak. Bir de kenarlarına komşuya zarar vermemek için tahliye atacağım. En azından bir, bir buçuk dönüm yer. Zaten masraf burada bir ton çeltik alsam bir dönümden, yani bugünkü şartlara göre üç buçuk dört milyar civarında eski parayla üç buçuk dört T L yapıyor. Masraf buradan çıktı zaten, damlanan masrafı. Bir arkadaşa daha şey yaptım, o dört dönüm yaptı.
Evet.
Korktu biraz, dedim o pirincini alamasan onu dedim ben takviye edeceğim. Öbür tarlamdan. Ona da zorla yaptırdım. Şimdi o da memnun, onunki de aynı benimki gibi çillenmiş. O da seneye diyor elli dönüme yakın ben de yapacağım diye söylentiler başladı. Onu da düşündük Vural Bey. Biz bunu hemen kaldırır kaldırmaz brokoli dikeceğiz. Kışlık ürün brokoli dikeceğiz. Aynı ekinlik tarlası gibi sürüp halledip olacağına da eminim çünkü tarlanın görkü belli. Dönüme ne kadar tohum attım? yirmi beş kilo attım. yirmi kilo, yirmi iki kilo niyetine başladım. Şimdi tarlam biraz çıkıntılı olduğu için ekilen yere tekrar bir daha ekiyorum. O, o yüzden yirmi beş kiloyu buldu. Bedava iş. Almanya gibi iş. Yani yapılmayacak bir şey değil. Her bir şeyden, sulama birliğindeki sudan bile. Bir şimdi daha karşıda çekerseniz bilmem, karşıda benim. otuz dönümde orası.
Klasik ekim mi orası?
Klasik ekim. Vallahi de billahi su sıkıntısı, on gündür su sıkıntısı çekiyoruz. Bunda öyle bir şey yok. Gelen arkadaşın suyunu salmıyoruz. Dinamanın düğmesine basıyor, iki saatte fit. Sulanıyor, bitiyor. İnşallah olacak.